Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doğukan ve C S G O'nun yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ee, bugün yanımda Ege var.
Evet. Ben varım.
Evet, Ege var. Ee, bir versus bir atıyoruz. Ee, çok istiyordunuz C S G O gelmesini. Ben de bir versus bir atalım dedim. Ege ile eğlenceli oluyor.
Short'ta mısın lan sen?
O abi. Ben, ben ses kasamıyorum ama.
Ayıp oluyor değil mi ya?
Yani vi-, videodayken ses kasamıyorum.
<laughs>
<laughs> Bu arada D D O S iki Minecraft map'indeyiz. Minecraft izleyenler de
Güzel. <laughs>
sevsin diye C S G O'yu alsam. S S G aldım lan. Aa, alamadım. Ha, ısınma bitmiş. Tamam. <clears throat> Bu arada Smurf hesabım.
Good luck.
Smurf hes- <laughs> Good luck diyor. Smurf hesabım. Ee, neden rütben az derseniz o yüzden yani.
<clears throat> Az bile değil ki, hiç yok daha doğrusu.
Ha yani level falan.
Ha.
Hiç yok aslında yani unranked. Bomba kurma olsun mu?
Tabii oğlum.
İyi, sen bilirsin. Abi burası normal Dust iki değil ki.
Aa siktir.
Aa!
Ya abi ya. Bütün mermiler senin kafanın önünden gitti ya.
Sisin içinden, sisin içinden aldım.
Önünden ne demek? Üstünden gitti.
Sisin içinden aldım.
Neyse ben de alırım da.
A K kırk yedi.
Ay A K kırk yedi.
Bu arada A K kırk yedi Vulkan, e, elimdeki şu anda savaş görmüş. E, ne kadardı? kırk yedi lira. Savaş görmüşü.
Hiç gerek yok. Redline daha iyi ondan.
Ya hayır ya. Re-, e, sen Vulkan'ın fabrikadan yeni çıkmışını gördün mü?
İşte ama yani onu alacağını Redline alabilirdin.
Ya Redline kötü ya, çok koyu. Bu açık. Mavi rengi falan var. Mavi beyaz.
B A'dasın değil mi?
Aynen.
Evet. Dokan.
Abi ya. elli sekiz vurmuşum. Göremedim seni. Normal Dead Dust ikiden daha geniş gibi sanki burası. Şeyi, o ortası. Al işte trollüyor.
Silahını alacaktım ya pampa. Hayır, o silah almam lazım. Çünkü A K kırk yediler seviliyor. Kalaşnikov. Hadi bakalım.
Hmm. Hadi lan gel. Alamayacaksın şimdi.
Aynen. Doğukan. Şimdi hiç geçirmeyeceğim biliyor musun? üç yerden desin.
Konuşsana.
Ses kasıyoruz abi, niye konuşayım?
Abi videoda değil misin?
Ha doğru la, videodaydım değil mi? <laughs> Evet gençler, bu arada C S G O'nun daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, yorum atmanız da beni gerçekten çok mutlu eder.
Aha, artı olarak artı olarak yorum atanların içine C S G O'yla bir ve bir atabilir Doğukan, değil mi?
Hani ay hakikaten yapabiliriz iki vs iki.
Lan bak gördüm seni.
Ya dedim abi.
Ama bak sen pro silahını aldın şimdi.
Ay S G tamam işte S G beş yüz elli üç aldığım için alamazsın dedim sana.
Ayıp oluyor. Ayıp oluyor Doğukan ya.
Tamam neyse.
Ben de pro silahımı aldım, şimdi görürsün sen.
A A U G mu aldın?
Hı hı, A U G aldım. Ben A U G kullanabiliyor muyum?
Ben bıraktım valla S G beş yüz elli üçü. <laughs> Sadece bir elliğini aldım. Abi arada Glow'um çok güzel, su elementi. Fabrikadan yeni çıkmış. Oha. Burayı nasıl, nereden flashladın lan? Neyse arkandan geliyorum.
Hı hı. Duydum. Short'tasın. Mid'desin daha doğrusu. Lan küçük kafanın seksen altı vurmuş ya.
<laughs> Bir ara kafa yedim de ne vardı elinde senin?
yirmi dört A dört. Ah be.
Ha. <laughs>
Abi hep mid'den geliyorsun. Ayıp oluyor.
İyi tamam hadi. Bu sefer farklı yerden geleceğim. E, iki vs iki de atabiliriz. İzleyicilerden birisini alacağım. Karşıya da izleyicilerden birisini alacağım. E, iki kişi alacağım aranızdan. Gelmek isteyen varsa aşağıya yazabilir.
Ne, neredesin lan? Bak bu sefer ses kasamadım ben.
Oğlum ben konuşuyorum zaten. C S G O'nun da sesi az videoda çok çıkmasın diye.
Aha gördüm.
Sen zaten iki sıfır önde başlıyorsun. Şşş, sessiz. Sessiz, sakin.
What? Nereye kaçtın lan? Oğlum iki dakika bakmadım sadece.
<laughs>
Ya ama <laughs> silahta bir şeylik var. Abi ya.
Aa,
Göreceksin lan sen. Göreceğim, bıçaklayacağım seni.
bırak.
Hı?
Bir dakika.
B'ye gitme. B'ye gitme. B'ye gidiyorsun değil mi?
Oğlum mesaj atıyorlar lan.
B'ye gidiyorsun değil mi?
Hayır.
B tarafında ses duydum da onun için.
Yo. Ya abi ya.
İlk oyunda.
Üf.
Evet.
Mesaja bakayım derken öldüm ya. Neyse tamam, zaten maçı ben alacağım için.
Hı hı. Alacaksın ama.
Hadi A W P gel lan.
Tamam lan ama benim param yok. <laughs> İmpuls yazayım mı?
Hayır.
E ne yapayım o zaman?
Gelme.
Hey.
<laughs> Sen gelme.
Tahmin ettiğim yerden geliyorsun.
Hep oradayım zaten.
Oğlum bu şey çok geniş lan. Ee,
B kapısına. Hayır, B kapısının yanı. Değil mi?
Long'un kapısı.
Sen long'dan mıydın?
Hayır.
O zaman ben.
T-Base'den baktım Long'a.
Neredesin lan? Çık ya, bir şey yapmayacağım. Gel sadece <laughs> A K kırk yedi.
Oh.
Ama bak. Şimdi ne yapacağım? Hiçbir bombam da yok. <laughs> Ne yapacağım lan?
<laughs> Çık, çıktığın gibi flash yiyip... Aa, fla-, bomban da yok değil mi? Hadi kaçarak oynama hadi. Çık çık.
Ne yapayım oğlum?
Pikachu hadi tekli gel. Hadi.
Tekli mi demiştin? Tamam tekli.
Sen, sen ne yaptın?
Kerem ol. Kerem ol. Ama kayıp oluyor.
Ee, sen, sen de aynısını yaptın. Abi vuramıyorum ya. Abi, adam her çıkışta vurdu bir tane, yok artık.
Az.
Headshot.
dört vurmuşum yetmiş. <laughs> Headshot attın da dört yüz kırk altı girdi biliyor musun?
Hadi be. Aa, aldım lan. A K kırk yediyi alacaktım, aldım. Ama keşke bırakmayaydım A W P'yi.
Şimdi ee, göreceğim, göreceksin bak ne oluyor.
Şimdi çok güzel bir şey yapacağım. Hocam ya bomba almayı unuttum.
Şeyinden vuracağım.
Neden bomba almadan çıktım ya? Oh!
Vurdum lan, duvar arkası vurdum.
Abi ben vursaydım tek.
Yok taneler. Tek
Evet, tek atıyor A K kırk yedi.
kafaya ama.
Tamam işte kafa diyorum.
Ananı tutturamadım. Hayır, öleceğim. Ya bu silah niye bu kadar yavaş ya?
E, oha sen A W P ile kafa attım ve ben ölmedim mi?
Hayır, duvar arkası attım ya.
Ha.
<laughs> Of.
Ben M dört A dört'üm var sandım.
Lan daha da ki, daha deminki elleri niye çekmeden bak seni ben bir şey yaptım orada ya.
Ya orada fail olduğu için.
Hı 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 hı. Aynen.
<laughs> Bundan önce de bir elde çekmiştik de.
Öl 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 öl.
Şey hatası olmuştu.
Sen sen nojdip açtın kes.
F P S hayır. Vid- videoyu izle.
Ek açtın.
F P S hatası olduğu için. Hadi maç sayısı.
Çek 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 reset.
Ege.
Heh.
Maç sayısı. Ne düşünüyorsun? Düş çevirebilecek misin oyunu?
Bilmem. Çevirsem çok büyük manyak bir şeyler olur.
Hadi bıçak gel lan. Ha- hadi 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 bunny bıçak yapalım.
Ya git de kazanacaksın.
Yapalım mı?
Tamam hadi lan, tamam hadi gel.
Tamam hadi bekle. S V cheats bir.
Hadi gel, hadi gel.
Ee, S V Gravity iki yüz. Tamam hadi. Silahları at.
Bir dakika dur bekle. Bir mesaj attı.
Gel hadi.
Ay şimdi hadi. Anam niye ben böyle zıpladım ki?
<laughs>
Ben zıpla şimdi, sıra sende. Asiktir, asiktir, hayır, hayır.
Abi.
kırk beş değil mi? Kaç canım var?
kırk beş. Hadi be. Kaçtı.
<laughs> Za.
Gel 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 gel.
Ne oldu? Ha ne oldu?
Tamam lan hadi. Full full bıçak.
Tamam hadi bakalım hadi.
Hadi.
Oğlum zaten sen şey bir, bir yağsa bile kazanacaksın da.
Ya bilmiyorum vallahi ben bunny bıçakta kötüyüm. Seninle attığımız bunny bıçaklarda hep sen alıyordun.
Lan şu ana buraya aa, çıkılmıyormuş lan. Za.
Beni görmüyor galiba. Abi oha, aşağıdan nasıl vurdun?
Ayağının altından.
Abi yuh ya. Vurulduğunu bilseydim ben de vururdum.
O.
Neyse hadi.
Neyse neyse diyorsun da çeviriyorum pampa.
<laughs>
Bak bak şimdi oto almıştı. Gel.
Gel gel.
Sen gel.
Video uzamasın diye nocip açtım.
Za. X,
Beyler Ege ile eğer oynayacaksanız bıçak versus girmeyeceksiniz. Hadi.
artık kazan. <laughs> Oğlum ben bildiğin <laughs> e, videoyu uzatıyorum.
Aha.
Gençler hepsi sizin için.
Aynen, daha çok video izleyebilirsiniz diye.
Ve artı olarak Doğukan'a daha çok girmesi için. Çal kekle çal.
<laughs>
Ama silahla sıkılmaz. <laughs>
Sana sıkmıyorum. No scope.
Ya bu no scope ne ya?
Hadi.
Ben bekliyorum oğlum, non stop şimdi.
Tamam hadi. Vurmayacağım abi Peli gel.
Vurdum yes.
Abi yok artık ya.
Yes ayı dolu. O şansa bana vurur da beni neyse. Vurma lan. Gençler.
Neredesin lan?
Hayır. Ya ama bak ayıp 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 oluyor ayıp bak.
<laughs>
Gençler bak kazanacaktım.
Havada vurdum. Ya bırak, bıçak versus'de çok iyisin.
Ama ayıp olacak.
E sen de vursaydın silahla. Vurduk, ben vurduktan sonra.
Ay istesem götürürdüm seni orada da neyse. Hadi.
Ne, neyse beyler, e, videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Daha çok C S G O istiyorsanız da yorumlara da yazabilirsiniz. E, iyi günler, kendinize iyi bakın.